Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir, adı üstünde. Özel açılım 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen bilgi alabilirsiniz. Bilgilendirileceksiniz mutlaka. Sizler yeter ki WhatsApp'tan mesaj atın. Beni aramayın arkadaşlar. Telefonum meşgul çalacaktır. O yüzden diyorum zaten. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler gelsin hayatınıza. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Şöyle bir görebildiğiniz kadar. Evet. Evet. Arkadaşlar burada hareket eden bir gemi var sanki. Bakın gemi var. Siz burada dimdik ayaktasınız ve o gemiyi durdurmaya çalışıyorsunuz. Çalkantılı bir hayatınız ya da sallantıda olan durumlar var ise onları durduracaksınız. Bu kadar net çıkmış arkadaşlar. Fal bakmayı bilmeye bile gerek yok. Çalkantılı, belki de artık dur demeniz gereken bazı olaylar olabilir ve bu olaylara da dur diyeceksiniz sevgili dostlarım. Ve burada elinizde kocaman bir kupa var. Kupa bir şeyi kazandığımız zaman elde ettiğimiz bir ödül olarak da düşünüyorum ben bunu. Güçlenmek olarak da düşünüyorum ben bunu arkadaşlar. İnşallah bir konuda belki planını kuruyorsunuz ama olur mu olmaz mı dediğiniz bir konuda güçleneceğinizi, karşı tarafa böyle bir gücünüzü söylemlerinizle göstereceğinizi de bize anlatıyor Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ve burada koskocaman bir saz mı diyelim, gitar mı diyelim, ne diyelim biz buna? Birileri için değişmeye çalışmayın lütfen. Kendi sazınızı, kendi telinizi kendiniz çalın. Lütfen birilerine uyum sağlarken kendinizden çok fazla ödün verdiğinizin farkında bile değilsiniz bence. Bir de eğlenceli bir ortama girmekten de bahsediyor ya da evinizde müzikle ilgilenen, enstrüman çalan biri olabilir. Bunu geliştirmesini isterim şahsen. Bu benim kendi kanaatim, kendi fikrim tabii ki. Siz bileceksiniz. Ve burada oturmuş küçük bir çocuğu banyo ettiriyorsunuz arkadaşlar. Küçük sabi bir çocuğu banyo ettirmekse Büyük bir bela ve sıkıntıdan kurtulmayı gösterir. Çocuklarınızla ilgili kaygılarınızın gelip geçici bir deneyim, sınav, ne derseniz deyin buna ama inşallah gelip geçici bir durum olduğunu gösteriyor. Aklanır paklanırsınız. Yani merak etmeyin. Özellikle sağlık ve adli olaylarla alakalı sıkıntılarınız varsa da böyle bir sıkıntıdan kurtulacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Gözleriniz çok belirgin, gözleriniz böyle koskocaman, çok güzel belirgin olması, gördüklerinize inanamayacaksınız. Yaşayacaklarım abla, nerede yaşayacağım ben, üzüntüden kahroluyorum diyebilirsiniz. Şer bildiklerinizde bir hayır vardır arkadaşlar. 12 gün içerisinde, 12 çok önemli, 12 gün içerisinde alacağınız bir haberle birlikte bir kişiyle karşı karşıya gelecek önemli bir konuya karar verecek, belki de imza atacaksınız. Bir anlaşma gibi diyebiliriz biz buna sevgili dostlarım. Evet, şöyle söyleyeceğim. Burada iki taraftan sıkıştırılmak, araya kısmak, kapana kısmak hissiyatınız olabilir. Ne yapacağımı bilemiyorum. Her taraftan sıkıntılar beni sıkıştırdı diyorsanız merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bakın iki taraftan şöyle bir iki kişi ya da iki olay diyelim. Fakat siz burada açık bir kapının açılması gibi düşünebiliriz biz buna. İnşallah. Ve burada 7 rakamını gördünüz mü arkadaşlar? Siz bir mucize yaşayacaksınız. Bakın her zaman söylüyorum. Sol bileğinizin iç kısmına 7 7 7 yazın. Ve enerjinizin yükseldiği bir dönem, mıknatıs gibi insanları kendinize çekeceksiniz. Giden birinin belki kurtuldum diyorsunuz, belki de üzülüyorsunuz. Giden birinin tekrar geri gelmesi, konunun tekrar masaya yatırılması gibi gibi durumlarda yaşayabilirsiniz sevgili dostlarım. Küçük bir paketin geleceği kapınıza, bir hediye alabilirsiniz. Haydi bakalım inşallah. Ve burada isminizde Sivas'ın S'si ya da Ş'si. Evet. Yalova'nın Y'si, Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si ve Fatsa'nın F'si arkadaşlar. İsminizde bu isimler, bu harfler var ise muradınıza daha çabuk erersiniz diye düşünüyorum. Çünkü isminizin önünde at gelmiş oturmuş arkadaşlar. İnşallah adınızda veyahut da soy isminizde Bu harfler var ise hayatınıza bir güzelliğin daha çabuk geleceğini, hani bizde bu harfler yok gelmez mi demeyin, gelecek fakat bu kişiler daha çabuk hissedecek bunu, onu belirtebilirim sevgili dostlarım. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Yavaş yavaş adım atmak vardır ya, ağır çekim. Aynı böyle ağır çekim hareketleriniz var. Ağır ağır hareket ediyorum. Çünkü korkularım var, hata yapmak istemiyorum dediğiniz bir konuda da merak etmeyin. Hızlanırsınız. Önünüzde mum yanması, yolunuzu aydınlatacak olayın patır patır önünüze geleceğini, siz sadece o ışığı takip edeceksiniz, gideceksiniz. Rabbim zorunuzu kolaylaştırsın diye de kodluyor ve niyet alıyorum arkadaşlar. Herkesin hayatında sıkıntı var, sıkıntısız insan yok. Önemli olan biz dualarımızı, enerjimizi, inancımız neyse onu yaparız. Olay biter. Rabbim her zaman daha iyisini bilir bizim için. Ve burada 4 kişi, önce bir iki kişi olarak yola çıkacaksınız. Karşıdan 2 kişi daha geliyor. 4 kişi bir yerde buluşup çok önemli bir konu hakkında konuşacaksınız arkadaşlar. Nedir konu bilemiyorum ama canınızı daraltan, sıkan durumlar olabilir. Bu konuda da aydınlığa kavuşacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Evet. Bir yükün toplanması, fakat yükle alakalı bir sıkıntı var galiba. Ne toplandığı belli, ne toplanmadığı belli. Yani ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Belki ev aradınız bulamıyorsunuz ya da muallakta kaldığınız bir işiniz var, yükünüz var. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bu konuyla alakalı da merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, 14 gün, 14-15 gün sonra böyle bir rahatlarsınız diye düşünüyorum. Belki de yatırımlar yapacaksınız, niyetleniyorsunuz. Aman arkadaşlar bu ara durun. Yani şu 15 gün bir durun. 15 gün sonrasında öngörüleriniz daha sağlam olacak. Paralarınızı elinizde tutun var ise eğer sevgili dostlarım. Elinizde bir gülle var. Gülle atıyorsunuz arkadaşlar. Hiç beceremediğim bir şeydir bu. Beden derslerinde yaptırırdı hocamız. Kulakları çınlasın. Şöyle diyeyim, gülleyi almışsınız. Uzağa atmak isterken yakına düşüyor. Yani bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Fakat bunun çözümsüz bir şey olmadığını söyleyebilirim size. Her attığımız gülle hedefi bulmuyor, değil mi? Hayatımızda hep böyle şeyler yok mu? İnşallah sevgili dostlarım onu yine yerden alır, tekrar denersiniz. Şöyle göstereceğim bakalım.
Evet. Bakın şöyle. Gülleyi atıyorsunuz ama gülle uzağa gitmiyor. Aydınlık, tamam, onda bir sıkıntı yok. Şöyle gösterirsem, evet. Önünüze düşüyor. İnşallah, inşallah gönderdiğiniz bir haber, yaptığınız bir iş, belki de karşılığını alamadınız. Bu anlamda da olabilir. İnşallah tekrardan tekrardan deneyeceksiniz Allah'ın izniyle. Şöyle bıyıkları olan, gözleri şöyle bir çekik, böyle kara kaş, kara göz birinden bahsediyor. Size doğru yönelmiş geliyor bayan arkadaşlar. Belki evladınız, belki hasret kaldığınız kardeşiniz, belki de hayata yolculuk yapacağınız eşiniz bu, sevdiğiniz. İnşallah da bir kavuşum olur diye düşünüyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sevgili dostlarım, biliyorum kızıyorsunuz. Hastam var arkadaşlar, açıklamak zorunda kaldım ama o yüzden burçları çekmeye vaktim olmuyor. Çok özür diliyorum. Ben de çok istiyorum ama bir türlü denk gelmedi. Rabbim herkese şifa versin. Evet. Şöyle bir gösterelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tepenin üzerinde tek bir ağaç, ağacın altında dimdik duruyorsunuz. Bakın şurada tepede bir ağaç var top gibi, siz de altında oturuyorsunuz. Eğer var ise yakınlarınızda böyle bir ağaç, gidin lütfen altında dileklerinizi söyleyin, üzüntülerinizi anlatın, dertleşin. Abla ne diyorsun, böyle şey olur mu demeyin, demeyin lütfen. Dileklerinizi dileyin. Bakın burada çok güzel bir kompozisyon, çok güzel bir resim var. Ve burada Elif gibi dimdik duruyorsunuz ve başak gibi nasıl diyeyim, buğday başak vermiş gibi, hasat mevsimi gelmiş gibi de boynunu bükmüş. Dimdik ayakta duruyorsunuz. Allah'ın izniyle nasibinizi, kısmetinizi alırsınız. Dileklerinizi dileyin lütfen. İnşallah burada bir yükün üzerine oturacaksınız. Bir miras, bir para, hak ettiğiniz bir şey. Bunu alırsınız. Dileklerinizi kulağınız duyacak şekilde söyleyin. Abla kendi kendimize konuşursak bize deli demezler mi diye de düşünmeyin. Boş verin, deli desinler, hiç önemli değil. Bakın burada kalbiniz ağzınızda, bir kaygınız var. Ayaklarınız normalden çok büyük. Bir şeylere adım atmak istiyorum ama korkular beni bırakmıyor. Evlenmek istiyorum, sıkıntı yaşar mıyım? İş yapacağım, sıkıntı yaşar mıyım gibi gibi. Arkadaşlar sıkıntı mıkıntı kelimelerini bile kullanmayalım. Bitti gitti. Kuracağımız cümleler kaderimiz oluyor. Her zaman söylüyorum. Güzellikler gelecek hayatımıza. Güzellikler, sevgi ve mutluluk, huzur dolu bir gün geçmesini diliyorum. Ay geçmesini, yıl geçmesini diliyorum.
Diye kendinize lütfen hani bazen gaza getirmek lazım kendimizi. Bakın ağlıyorsunuz. Devamlı dışarıya akıtılan bir gözyaşı. Üzüntüler ağlayınca geçmiyor arkadaşlar. Daha çok kaygılanıyoruz. Daha çok hasta oluyoruz. Vücudunuzda bulunan rahatsızlıkları da tetikliyor diye düşünüyorum. Ve burada bir bebekle, bir çocukla ilgili kaygınız var. Bu kaygının son bulacağını, güzellikle sonuçlanacağını da gösteriyor. Gözünüz dışarı doğru fırlamış gibi, göz bebeğiniz yerinden fırlamış gibi şaşkınlıkla karşılayacağınız bir olay sizi sevince gark edecek ve sevinçten ağlayacaksınız inşallah. Rabbim güzellikler yaşatsın, güzellikler gelsin hayatınıza sevgili dostlarım. Enerjinizi çok beğendim. Fincan içerisinde çok güzel bir enerji var. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek, ne anlatacak bize. Bugün izleyenin, beğenenin, takip edenin, yorum yapanın niyetine bakıyorum. Nokta dahi yorumunuz benim için çok önemli. Okumuyorum zannetmeyin. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Tek tek cevap vermek mümkün değil. Çok güzel mesajlarınız var. Allah hepinizden razı olsun. Evet, beğenen parmaklarınız dert görmesin inşallah. Ne diyeyim, ne diyeyim arkadaşlar. Şöyle bir iki tane geldi kart yalnız. Hadi bakalım. Evet. Tertemiz bir suda yüzmek gibi düşünün. Maskeli insanların maskeleri düşüyor karşınızda. Aklanıp paklanırsınız. Belki bir iftiraya uğradınız. Belki birisi size acımasız sözler söyledi. Yalan haberler, asparagas haberler, laflar falan filan. Nasibiniz önünüze düşecek. Böyle bir bayram ediyorsunuz sanki. Ve burada siz benim yapraklarımı sarartabilirsiniz. Hayatıma zarar verebilirsiniz. Ama ben içimdeki niyetim belli. Niyetim saf ve halis. Dileklerim çok güzel. Ben yapraklarımı yeşertebilirim. Ağacın en tepesine de çıkmış kelebeklerle dans ediyorsunuz arkadaşlar. Daha ne olsun. Kelebek dünyanın en zor şeyini yapar. Yaşama tutunmak için, yaşamak için. Siz de aynı şekilde öyle bir durum yaşıyorsunuz. Ve burada doğduğumdan beri hak ettiğim hiçbir şeyi almadım. Benim şansım, kaderim mi bozuk, bir şey mi oldu, ne var, blokaj mı var diyorsanız eğer sevgili dostlarım, bu konunun aydınlanacağı, hakkınızı alacağınız, birilerine karşı kendinizi ifade etmede bir sıkıntı olduğu, belki enerjiniz bu ara böyle bir düştü, onunla da alakalı olabilir. Ve içimi yakan olaylar var ama ben bunu tolere edebilecek kadar da güçlüyüm. Çünkü bir meşale benim elimde. Ben güçlüyüm, ben kuvvetliyim, benim söylemlerim kıymetli. Ben kıymetli olduğumu karşı tarafa da hissettireceğim diyorsunuz. İnşallah arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim, devamlı, devamlı Israrla barış, mutluluk, huzur ve su enerjisi var. Bakar mısınız? Biraz önce şöyle göstereyim. Biraz önce nasibinizi alacaksınız. Bir haberle birlikte bir haber gelecek. Bir haberle birlikte kaderinizin değişeceğini gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada ben kanatlarımı tamamladım. Belki eğitiminiz tamamlandı. Belki bir yere geldiniz ama daha yükselmek istiyorsunuz. İşte bu konuda da aydınlık yaşarsınız diye düşünüyorum. İlla memur, amir olmaya gerek yok. Burada bir iş yaparsınız. Yaptığınız işi bir tık ileriye getirmek istersiniz. İnşallah burada da kaderinizi değiştireceğinizi gösteriyor. Ve burada ne yapacağımı bilemiyorum. Seçenekler var önümde. Hangi tabağı kaldırayım önümdeki tabağın altında sürprizler yazılı. Hangi tabağın altını kaldırayım? Şimdi bütün tabakların altında sürpriz var. Ama siz doğru olanı seçmek için, bulmak için sakin sakin, yavaş yavaş, fikir alarak, istişarede bulunarak her konuda prof olmayabiliriz. Yaşımız kaç olursa olsun. İnşallah siz mutluluk kadehleri kaldıracaksınız. Mecazi anlamda söylüyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Kadeh kaldıranlara da saygı duyuyoruz tabii ki. Ve burada bir kadeh kaldırıyorsunuz. Bir kutlama yapıyorsunuz. Ben buldum. Şansıma yaptım. Bir şeyler oldu diyeceksiniz. Üç kişi şamar oğlanı gibi aralarına aldılar. Devamlı beni eleştiriyorlar. Devamlı hakaret, devamlı laf söylüyorlar abla diyebilirsiniz. Ya da üç kere çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ve siz suya öyle bir uzun bakıyorsunuz ki su enerjisi çok fazla arkadaşlar bugün. Suya bakmanız zaten derdi, belayı ve sıkıntıyı alıp götüreceğini gösteriyor bize sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımızla, anahtar kartlarımızla devam edeceğim. Sonrasında yine kartlarla devam ediyoruz her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Yeter ki siz niyetinizi alın bakalım. Evet. Şöyle kartlarımıza. Evet. Siz görkemli bir hayat, görkemli bir krallık, kraliçelik bekliyorsunuz. Arkadaşlar merak etmeyin. Şimdi nerede yaşayacağız abla diye hemen kodlarsanız olay biter zaten. Lütfen yapmayın böyle bir şey. Hayatınızın en bereketli ve değerli hissettiğiniz, parladığınız bir dönemine gireceksiniz. Özgüvenle ilerleyecek, özel hayatınızda da, kariyerinizde de hak ettiğiniz ilgiyi fazlasıyla alacaksınız. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için teşekkür et kendine ve Rabbine.
Ve burada hayatı lütfen serbest bırakın. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven lütfen. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var, merak etme. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ki, zamana bırak ki bir şeyler gerçekleşsin. Şu gün olur mu, bugün olur mu, abla ritüeli yaptım, bugün olur mu, neden bir ay oldu olmadı falan. Arkadaşlar durun bakalım, durun bakalım. Yani 5 yıl bekleyen var, 3 yıl bekleyen var. Allah sağlık versin. Önemli olan güzel şeylerin hayatınızda olması. Ve burada aşka, sevgiye yüreğinizi açacaksınız. Sevmek istiyorum, sevilmek istiyorum diyebilirsiniz. Ve kalp sevince ister istemez beklentiye girer tabii ki. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Şimdi evimizde huzur olursa işimiz güzel olur. Hayatımıza iyi bir insan, doğru bir insan geldiğinde hayatımızda her şey doğru düzgün gider. Örneğin erkeği toprak gibi düşünün, kadını çiçek gibi düşünün. Siz güzel, oksijenli bir toprak, verimli bir toprak olursanız aldığınız çiçek o toprakta büyür, gelişir, kendini gösterir, meyvelerini, çiçeklerini, tohumlarını verir ve daha fazlalaşır, döker. Öyle değil mi? Şimdi erkekler çok af buyurun, ne erkeklik ne adamlık hiçbir şey belli değil. Kadınlarımızda ne kadınlık ne annelik ne bir şey. Ben de kadınım yani şimdi abartmamıza gerek yok. Hiçbir şey belli değil. Ne yaptığımız ne ettiğimiz belli değil. Eğer biz 3 sevgiliyi aynı anda idare etmeye çalışıyorsak artık bilemiyorum yani, Allah bize iyi ki ekmek veriyor yani. Sevgili dostlarım, nelerle karşılaşıyorum, nelerle. Bu kadar da olmaz yani. Sevmek, sevilmek, aşk, evlilik, bunlar saygı duyulacak şeylerdir. Ve burada kendinize düşmanlığı ilk kendinize yaparsınız. Eğer böyle bir ilişkiniz, böyle yanlış şeylerle uğraşıyorsanız ve size iyi bir dost ya da iyi bir psikolog ya da bir sosyolog ya da bir psikiyatr gerekiyorsa lütfen gidin. Ayıp değil, günah değil yani. Ve burada arkadaşlar kötü hissettiğiniz zamanlarda yanınıza doğru insanları alın ki, sizi kıskananları almayın ki bir gün size zarar vermesin bu anlattıklarınız. İçinizi dışınızı her şeyinizi döküyorsunuz birilerine. Sonra o kişiler de iyi kötü zamanınızda patır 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 önünüze döküyor her şeyi. Her şeyi anlatmayın. İnsan ancak kardeşine ve evladına anlatabilir. Kimse kimseye gerçekten kimsenin acısını dinlemiyor arkadaşlar.
Ve burada bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı mı oluyorsunuz acaba? Hani ne yapayım evlendim artık ya da ne yapayım bunu sevdim. Çile çektiriyor, üzüntü çektiriyor, hakaret ediyor. Yani en kötü şey şiddet görüyorsunuz ama ne yapalım Allah'a şükür deyip oturuyorsunuz. Bu da bir anormalliktir. Bu da bir tepkisizlik de bir anormalliktir arkadaşlar. Ve burada lütfen kendinize güvenin. Önce kendinize. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme hayatında. Belki kökende bir sıkıntı, ailelerden kökten gelen bir sıkıntı olabilir. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsiniz. Herkes aynı değildir. Şimdi bir kişiden zarar gördük diye herkes tukaka değildir yani sıkıntılı insan değildir. Ne iyi insanlar da var. Allah korkulu, merhametli insanlar da var yani. Ve burada önemli olan doğru insanın hayatınıza gelmesi. Güzel bir komşu 10 tane psikologdan daha iyidir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, gerçek komşular, gerçek dostları. Ve burada ev kurmak, düzen kurmak istiyorum diyorsunuz. İnşallah bununla alakalı çalışmalara başlayacaksınız. Bir evlilik hazırlığı, bir ev alma işi gibi gibi, yuva kurma, düzen kurma, ev dayayıp döşeme gibi gibi durumlar. Abla beni bana bırakmıyorlar. Devamlı eleştiri, devamlı eleştiri yapıyorlar. Ben bile eleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, lütfen kusura bakmayın böyle konuştuğum için. Hayatın gerçekleri var. Kartlarımızın söylediği ve benim hissiyatım, beni izleyen dinleyenin niyetine bakıyorum biliyorsunuz. Ve burada buz gibi oluyorsunuz. Hayata karşı devamlı eleştiri yapılması da insana tabii ki rahatsızlık verir. Ama bir şeyler yanlış gidiyordur mutlaka. Ve burada bir evlilik, yüzük, harikasınız. Bir sorumluluktan bahsediyor. İnşallah aşk, mutluluk, yüzük parmağınıza takılacak. Hayatınıza yeni bir insan girecek sevgili dostlarım. Ve burada yıldızlar böyle birçok yıldızın içinden parlamak gibi düşünün. En büyük yıldız siz olarak gösteriyor. Ve bütün renkleri aynı anda yaşıyorsunuz. Dört mevsimi aynı anda yaşıyorsunuz. Bir geçiş dönemindesiniz aslında. Ve burada bu geçiş dönemini, bu ay tutulmasını da şöyle güzellikle alıp kabul ediyoruz. Çünkü neden mi? Siz zirveye oturacaksınız. Siz yükseklerde kulenin tepesine çıkacaksınız. Hayalleriniz ve ümit ettikleriniz çok güzel. İnşallah her zaman zirvede kalmanızı, zirveye çıkmanızı istiyor ve arzu ediyorum. Arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.